Merhaba arkadaşlar, bu derste ise for each döngüsünü anlatacağım. For each döngüsü neden niçin kullanıyoruz denmek istersek arkadaşlar. Bakın şöyle genellikle array dizilerinde, yani dizilerde kullanıyoruz arkadaşlar. Array'in olduğu yerlerde. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi benim örneğin şu anda arkadaşlar üyenin adını ekrana yansıtmak istersem nasıl veriyorduk arkadaşlar? Echo üye köşeli parantez çift tırnak adi, böyle çift tırnak ve köşeli parantezle noktalı virgülle kapatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bakın ben kaydedelim. Ekrana verelim şöyle. Sayfamızı yenileyelim. Bakın dolu ekrana verdi arkadaşlar. Yalnız bu dizinin çok değeri var arkadaşlar. Nasıl hepsini ekrana vereceğim? Bakın for each bu işe yarar arkadaşlar. Bakın for each diyoruz. Kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Parantezi açıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra tırnaklı parantezlerimizi açıp kapatıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bakın bizim üye diyoruz. Bizim dizi olan üyemiz, dizi olan değişkenimiz pardon, üyeydi. S diyoruz arkadaşlar. Burada biz şöyle diyelim, deneme diye bir değerimiz olsun. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Echo deneme diyoruz. Birleştirme operatörü ve BR ile bir alt satıra geçmesini sağlayacağız arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar. Kaydedip bakalım. Bakın arkadaşlar. Dılo web tasarım formu web tasarım dedi. Bütün dizinin elemanları arkadaşlar. Bakın Dılo sürücü formu web tasarım şeklinde ekrana yazdırdı. İsterseniz arkadaşlar bu for each döngüsüne daha sonra değineceğiz. Şimdilik hoşça kalın.